Kanalımıza Öne Çıkanlar programına hoş geldiniz. Bu hafta çok değerli bir kadın konuğumuz var. Stüdyomuzda avukat Ebral Taşdemir bugünkü konuğumuz. Hukuku konuşacağız. Kadın erkek eşitliğini ya da eşitsizliğini konuşacağız. Detayları sizden alacağız zaten. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni tanıyarak başlayacağız o zaman. Kendini tanıtırsan oradan başlayalım.
Tamamdır. Ee, Ebral Taşdemir, yirmi altı yaşındayım.
Hı hı.
Samsun'da doğdum. Babamın memuriyeti dolayısıyla çeşitli şehirlerde bulunduk.
Hı hı.
Önce Ordu'da, peşinde İstanbul, sonrasında Denizli.
Hı hı.
Ee, lise Denizli'de geçti. Bittikten sonra Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında pandemiyle birlikte Samsun'a geldim diyebilirim. Ee, hep çeşitli şehirlerde geçti.
<chuckles> Bundan sonra burada mısın?
Buradayım. Bir buçuk senedir Samsun'da avukatlık yapıyorum.
<chuckles> Gitti.
Artık buradayım.
Hı hı. Neden avukat olmak istedin?
Ee, şöyle aslında onun çıkış noktası da gönüllülüğe dayanıyor diyebilirim.
Hı hı.
Ee, ilk başlarda e, ortaokul döneminde, lisenin biraz bir kısmında daha çok doktor olmak istiyordum ben.
Hı hı.
Alakasız bir daldı. Ee, sonrasında şeyi fark ettim. Hastane beni mutlu eden yer değil. Bütün gün orada vaktimi geçirmek istemedim.
Evet.
O dönem şey vardı, belki bilirsin biz lisedeyken. Suskunlar diye bir dizi vardı.
Hımm. Ay, evet.
<chuckles> Orada ben çok evet ama ben o diziden çok etkilendim.
<chuckles> Travmatik dizi.
Abim de avukattı bu arada.
Hı hı.
Yani hukuk okuyordu o zaman. O da bilinçaltında kalmış olabilir. Hani beni etkilemiş olabilir.
Hı hı.
Ama Suskunlar dizisindeki çocukların yaşadığı dramdan çok etkilendim. Ve oradaki işte avukat Ecevit karakteri vardı falan.
Hı hı.
Ve şey oldum orada da.
Hıı, hı hı.
Ben hani bu çocuklar e, çok kötü şeyler yaşıyor. Ben onları kurtaracağım gibi bir hisle.
Ay, romantik bir his <chuckles> biraz.
Evet, yine evet, yani böyle çok daha yine gönüllü, duygusal bir yaklaşımla avukat olmak istediğime karar verdim.
Hı hı. Hı hı.
Sonra öyle hukuk kazandım.
Öyle miymiş peki? O kadar romantik miymiş bu meslek?
Değil bu arada, aynen daha yani daha ciddi şöyle diyeyim, birisini kurtarmak istiyorum deyip ha deyip kurtaramıyorsun.
Hı hı.
Ama yine gönüllü faaliyetlerde bulunuyorum.
Hı hı.
Hani kendimi iyi hissediyorum, yararlı hissediyorum.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Ama kolay değil yani. Yani pat diye kurtaramıyoruz kimseyi.
Evet. Doğru. Peki bir insan ya da toplum hukuka neden ihtiyaç duyuyoruz? İnsan olarak, toplum olarak ihtiyacımız var mı? Olmalı mıydı hukuk? Ya da nereden çıktı?
Evet, bence yani kesinlikle ihtiyaç duyuyoruz.
Diye bir soru soralım.
E, insan var olduğundan beri bir aidiyet, düzen arıyor hissi yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şöyle söyleyebilirim. Yani o düzen hissini etik, ahlak kurallardan alıyor bir şekilde. Tamam, örf adetten alıyor ama bunun bir getirisi olmuyor ona, yaptırımı olmuyor. Hani belki inancına göre öbür tarafta cezalandırılacağına inanıyor. Ama bu dünyada e, bir adalet bekliyor ve devlet yasa koyucu bunu hukuk altında düzenlemiş.
Hımm, doğru.
Yani
Evet, başka türlü olsa herkes birbirini öldürsün, hırsızlık yapsın.
evet, aynen.
Oh, ortada suç yok, ceza yok.
Yani yine bizim bizim ihtiyacımızdan doğan bir şey ve kesinlikle gerekli bir durum.
Karmaşa var. Hı hı. Hı hı. Oradan insanlığa fayda sağlamak adına, toplumu düzenlemek adına Hukuk var diyorsunuz.
Evet,
Biz ikimiz e, bir projede tanıştık.
evet, aynen.
<laughs> Eşit Düşün, Eşit Konuş projesinde tanıştık. Nasıldı? Projeyi konuşalım mı? Senin açından nasıl değerlendirirsin?
Tabii. Ee, iyi ki tanıştık bu arada.
Hı hı.
Çok e, güzel bir projeydi. Kayüder'le e, Eşit Düşün, Eşit Konuş projesini gerçekleştirdik. Hicran Hanım'ın da önderliğinde. Bu proje şuna ilişkindi. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin dilde başladığını ve e, bunu nasıl hani insanlara yayabiliriz?
Hı hı. Evet.
Projemizin adı Eşit Düşün, Eşit Konuş oldu bu bağlamda ve A V M'ye gidip daha topluma nerede hitap edebiliriz en çok? Bir hafta sonu A V M'ye gidip çeşitli oyunlarla onlara dilde eşitliği sunduk.
Hı hı.
Oyunumuzun içinde de atasözleri, deyimler vardı eşitliğe aykırı. Bunları onlara çektirdik ve doğrusunu, o atasözünün doğrusunu söylemelerini istedik.
Hı hı.
İlginç bir projeydi gerçekten.
Ama çok da atasözleri, ne tuhaf atasözleri vardı, değil mi?
Evet, çok e, cinsiyetçi atasözleri vardı.
<chuckles>
Düzeltebilen oldu, düzeltemeyen oldu. Daha çok şu dikkat çekiciydi. Yine daha çok kadınlar e, yer aldı, daha duyarlıydı.
Hı hı.
Nadiren de olsa erkekler vardı.
Evet.
E, tabii biraz topluma bunu yansıtmak zor oldu bence. Daha o kafa yapısında olmadığımız için, ataerkil bir toplum olduğumuz için bunu yansıtmak zor oldu.
Evet. Oraya. Hı hı.
Dediğin gibi çok eşitliğe aykırı, mesela örnek verebileceğim kız beşikte, çeyiz eşikte gibi bir söz var.
Ay. <chuckles> Daha doğar doğmaz. Hadi evlendirelim mi? Hemen hazırlık mı?
Evet, yani biz daha doğmamıza bile müsaade etmiyorlar bu arada.
Beşik kertmesi. <chuckles>
Hani rahat doğamıyoruz bile. Evet, bu bayağı bir cinsiyetçi bir söz.
Evet.
Yani kadın işte doğar doğmaz ne olur? Geleceği evlilik. Hemen ona bir evlilik yolu öngörüyorsun.
Hı hı.
Ee, yani bu konu çok aslında benim için derin bir yara, toplumsal <laughs> cinsiyet eşitliği.
<chuckles> Biz yayından önce de bayağı bir sohbet ettik.
Evet, evet.
Bu konu üzerinden ilerleyelim biraz istersen.
Evet, konuşabiliriz. Yani şöyle, bütün hepsinin kaynağı ataerkil toplum yapısından kay- kaynaklandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Zihniyet değişmediği sürece bu eşitsizlikler devam edecek.
O zaman kadın ve erkek eşit mi sence?
Değil, kesinlikle değil.
Değil mi? Neden değil?
Ee, yani her alanda eşit olmamız lazım. Dediğim gibi ataerkil zihniyet olduğu sürece bu mümkün olmuyor.
Hı hı.
Çünkü kadına işte kadın ne olur belli bir yaşa gelince evlenmesi lazım gibi bir bakış açısı var.
Hı hı.
Ya da ev işleri çoğunlukla kadında. Hani hala erkeklerden beklentimiz çok az ve onları basitleştiren de biziz aslında.
Evet.
Çok basit varlıklarmış gibi davranıyoruz.
Hı, akla ermez gibi. Değil mi?
Evet evet. O sadece işine gitsin gelsin gibi bir durum var.
Ay biraz öyle. Evet. Ama erkeklerin de evlilik baskısı sanki oluyor. İşte askere gittin, geldin oğlum, hadi artık evlen. Var var toplumda onlara da aslında evlilik açısından.
Evet, evet. Bu arada iki açıdan da bakarsak, bunu sana da bahsetmiştim. Ee, Ekşi Sözlük'te zamanında üniversitede bir arkadaşımın e, tavsiyesiyle bir soru açmıştık.
Hı hı.
Dedik ki toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında erkekler neden rahatsız oluyorsunuz?
Hı hı.
Ve çok ilginç yanıtlar da geldi.
Ee, şöyle onun da rahatsız, onların da rahatsız olduğu şeyler var.
Hı hı.
Birisi şunu dedi mesela, ilk buluşmada hesabı erkek ödemeli.
Neymiş? Tabii.
İşte <laughs> bu hani bu, bu beni rahatsız ediyor.
<laughs>
Bu bana yüklenen bir rol dedi. Erkek olduğum için mi?
Öder tabii erkek. Centilmen bir erkek. Dünyanın her yerinde bence bu genel geçer bir kural.
Ya işte ben de şöyle düşünüyorum. Bazı şeylerin zorundalığı olmamalı.
Yani kültür gibi düşünebiliriz.
Yani e, ya da birisi şey demişti, ona da değineyim. İşte kadınlara yer vermem gerektiği.
Hı hı.
Ya bence bu da hani yaşıtsak ben kadın olduğum için sırf bana yer vermek zorunda olmamalı o kişi.
Yani.
Yani bu aslında erkeğe erkek olduğu için, <laughs> erkeğe erkek olduğu için yüklenen roller bunlar.
<chuckles> Yorum yapmayacağım. <laughs>
Yani kadına kadın ev işi yapar gibi bir şey.
Hı. Onun gibi mi? Ama o biraz daha sanki özel gibi, özel alan gibi. Senin evinin içi. Yani senin abin, baban, eşin. İstediğiniz gibi davranabilirsiniz ama orası sokak, dışarısı. Bak toplumsal cinsiyet eşitliği diyoruz ya, orası benim evim, özel alanım.
Hmm, evet.
İstediğimi yapabilirim. Belki ben hani kendine baskın erkekten hoşlanıyor belki kadın ya da işte kadın baskın olsun, erkek öyle birini istiyor hayatında.
Hı hı. Tercih gibi diyorsun. Ama eşitlik
Ya da adam diyor ki ben çalışmak istemiyorum, bana eşim baksın.
hmm. Ya tercih evet, ona tercihe bir şey diyemem ama eşitlik dedin mi şey olmalı bence otobüste.
Evet.
Aynı yaşıtsak ve herhangi bir sağlık problemimiz yoksa kim ilk kim oturduysa otur.
Beklemez misin?
Gerçekten beklemiyorum.
Bana yer versinler. E ben bekliyorum.
Gerçekten beklemiyorum.
<chuckles> Bana yer verirse otururum valla.
Gerçekten beklemiyorum.
Kalk demem tabii, diyemem kimseye bu yaşta. Kalk ben oturayım, yaşlı olmadığımız için. Diyemeyiz ama eğer kalkarsa otururum ben. Gayet de.
Ya bu konuştuklarımız bu arada şeye de yansıdı ya sosyal medyada bu prenses erkek muhabbetine.
<chuckles> Aa evet. Erkekler prenses oldu mu? <chuckles>
Oldu evet, kabul ediyorum. Yani prens
Al işte cinsiyetçi bir söylem.
prenses erkekleri kabul ediyorum ama şöyle bir durum var.
<chuckles>
Bence orada erkeğin işte e, ilişkide erkek kadın gibi oldu, kadın erkek gibi olmamalı mesele.
Hı hı.
Alver dengesi çok önemli.
Hı hı.
Yani fedakarlıklar ve davranışlar eşit olmalı.
Hı.
Hani ben bunu savunuyorum. Yani kadın erkek olduğundan, erkek kadın olduğundan ziyade
Ya ama bu da hep özel ilişki oluyor. Sanki onu karıştırıyoruz toplumca. İşte toplumsal eşitlik deyince ben öğretmenim, e, erkek de öğretmen. Ben doktorum, erkek de doktor.
hı hı,
Ama ya eş, işte karı koca, nişanlı, sevgili, bunlar özel şeyler değil mi? İkisini karıştırıyorlar sanki.
evet. Ya ama bence orada da ilişkilerde de eşitlik devreye giriyor.
Var mı bu? Hı. Hı hı.
Yani burada e, ben erkek gibi oldum demesi kişinin işte erkeğe yüklenilmiş rolleri ben üstlendim demek istiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bence roller eşit dağılmalı ya da rol cinsiyet üstünden yüklenmemeli kişiye diye düşünüyorum. Yani ilişkide de her ilişkinin evet dinamiği farklı ve kişiler eşit olmalı, mutlu olmalı.
Hı hı.
Zaten yorar bu arada birisinin tek taraflı olarak, olarak bir rolü daha çok üstlenmesi o ilişkiyi yorar.
Hı hı. Doğaçlama ilerlemesi aslında doğallığıyla ilerlemesi daha iyi.
Evet, aynen.
Bir şeyleri hani ben böyle yapayım, şöyle davranayım de şöyle olsun da onlar yürümez zaten. Onlar işe de yaramaz gerçek hayatta.
Evet.
Peki kadınların da aslında ataerkil zihniyet yerleşmiş zihnimize. Bak mesela dedim ki az önce, aa, ilk buluşmalarda erkek öder hesabı.
Evet, evet.
Tabii erkek öder. Centilmen her adam öder. Ben ödeyeyim der.
Hı hı.
Mesela bu yerleşmiş. Değişir mi bilmem. <laughs> Değişir mi? Değişmez gibi.
Aslında bunlar da evet kalıp yani. Ya bunu evet.
Zihin yükü gibi bir şey.
Ha bu arada evet zihin yükü demişken aklıma şey geldi.
Evet.
Bunu da değinmek istiyorum. Geçen bir eğitimde çok değerli bir sosyolog vardı.
Hı hı.
Şeyden bahsetti bu kadınların zihin yükünden. Gerçekten e, kadınlar çok fazla zihin yüküyle dolu. Bütün gün o yükle birlikte dolaşıyoruz.
Evet.
E, çalışsak da çalışmasak da, çalışıyorsak da eve gidene kadar bütün planı yapıyoruz. İşte belki çocukların durumunu, e, o sırada ev işlerini, işte başka evle ilgili başka işleri vesaire birçok şeyi planlıyoruz, eve gidiyoruz.
Hı hı. Evet.
Dedim ya e, şu gerçek erkek de bir şey yapıyor ve sanıyor ki her şeyi ben yaptım.
<laughs> Ne yapıyor?
Hayır yani.
Ne yapıyor mesela?
İşte sen onu yapana kadar kadın arkada birçok şeyi planladı, programladı. Kadın çok şey yaptı yani. O yükle mahvoldu zaten.
Düşünemiyor işte. Tek tek bir şeye odaklanabiliyorlar ya erkek beyni.
<chuckles> Ay, şu an gömdük biraz ama
Ondan. <laughs> Biraz işte idare et <laughs> der gibi.
cinsiyet eşitliği diye erkekleri gömdük gibi oldu.
Hani çok yönlü bir anda düşünemedikleri söylenilir ya erkeklerin. Bilmiyorum, belki öyle olmayan da vardır.
Bence istese düşünürler hep e, yine yük, bize yüklenilen rollerden kaynaklı. Kadınlar hep bu şekilde yetiştiği için kadınlar her şeyi düşünüyor.
Hı hı. Olabilir. Bir de biraz daha duygusal yaklaşıyoruz ya olaylara. O da olabilir. Onlar hep sonuç odaklı.
Evet. Tabii bazı farklılık da var.
Hemen işte bir şey bulalım, şu sorunu hemen çözelim gibi. Ama biz hep bütün detayları düşünürüz ya.
Evet. Ama zihin yükü çok zor.
Onunla alakalı olabilir. Hı hı.
Yani ve bu şey hayatta her alanda bir eşitsizlik var maalesef var.
Peki nasıl düzelecek? Düzelir mi? Önümüzdeki yirmi otuz sene içinde düzelir mi?
Ben Bence düzelmez. Artık şunu fark ettim. Bu tamamen ataerkil zihniyetle ilgili olduğunu düşünüyorum ve toplumun zihniyeti değişmediği sürece çok zor.
Hı hı.
Yani biz ufak tefek değişimler yapmaya çalışıyoruz kendi alanlarımızda gönüllü faaliyetlerle. Ama genel anlamda değişmesi maalesef çok zor.
Hı hı. Belki ilkokuldan başlayarak Olabilir. Küçük çocuklara bunu öğretirlerse oradan yetişerek gelebilir belki.
Evet, ailedeki eğitim de bence bu konuda önemli.
Hı hı.
Yani bir kız çocuğu da erkek çocuğu da e, aynı şekilde yetişmeli.
Hı hı.
Yani bunu nasıl diyeyim? Mesela ebeveynin koyduğu bir eve çıkış, giriş çıkış saati varsa bu erkek çocukta da aynı uygulanmalı, kız çocukta da aynı uygulanmalı.
Hı hı.
Cinsiyete göre değişmemeli bunlar gibi.
Hı hı. İkisi de yani çok da baskı kurmamak lazım zaten aile olarak çocuklar üzerinde.
Yani evet ama eşit.
Evet.
Yani o çocuklar şunu bilmeli. Ben kız olduğum için e, ya da erkek olduğum için böyle yaşıyorum, şöyle yaşıyorum olmamalı.
Hı hı. Siz hiç baskı gördünüz mü <laughs> ailenizden?
Hep eşit. Ben bu konuda şanslı kişilerdenim.
Hı hı.
Ee, yani a- abim var benim.
Hı hı.
Abimle bu konuda aynı yetiştiğimizi düşünüyorum. Mesela o erkek olduğu için bir şeyleri farklı yaşamadı. Bu bence çok büyük bir şans.
Hı hı.
Ben de kız çocuğu olduğum için farklı yaşamadım. Eşit bir şekilde ve e, gü- ailede bu çok önemli, güven ilişkisi içerisinde büyüdük.
Hı. Ne kadar güzel. Aslında kadınların elinde bu da. Bu durumda kadın aileyi zaten kadın yani kim ne derse desin.
Evet, yine burada e, bir eşitliğe aykırı olacak ama yani düşünüyorum, daha çok annem yöneten taraftı.
<chuckles>
Hani e, o aslında ya- yetişmemizde daha çok payı olan taraf anne.
Hı hı.
Hani ya babanın da tabii ki var ama baba daha çok işle meşgul.
Hı hı.
İşte annenin daha çok bizle ilgili olması yine toplumsal cinsiyet rollerinden kaynaklı.
O zaman kadınların zihniyetini değiştirmek gerekiyor mu diyebiliriz bir yerde.
Aslında herkesin.
Kadınlar yetiştiriyor ya erkekleri de.
Ha evet, o açıdan bakınca öyle. Evet, yani anne figürünün erkek çocuğuna, ama yine burada da rollere giriyoruz.
Hı hı.
Ya ikisi de her ikisi de eşit şekilde yetiştirsin.
Eşit mi değil mi? Onu söyle hadi.
Değil, değil, değil yani.
<chuckles> Değil mi? <chuckles> Olmaz da diyorsun.
Olmaz diyorum.
Ama hukuk önünde eşit.
Hukuk önünde e, eşitlenmeye başlıyoruz. Yani kanunlarda değişiklik oldu ama biraz lafta kalıyor gibi diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani maalesef uygulamada da eşit değiliz. Çünkü o e, atıyorum hakimin de kafasında bu kodlar var. Müvekkillerin de var, avukatların da var.
Hı hı.
Yani yine kafadaki kodlar değişmediği sürece lafta eşitiz gibi oluyor.
Evet. Ki erken yaşta evlilik senin ilgi alanın. O davalarla ilgileniyorsun.
Evet,
on altı yaş evlilik vesaire.
evet.
Neler söylemek istersin? Bu konuyu da konuşalım biraz.
E, bununla bağlantılı bir e, ceza kanunundan da bir maddeden bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Yani şöyle, olağan evlenme yaşı on yedi kanunumuzda.
Hı hı.
Olağanüstü evlenme yaşı var bir de on altı olarak.
Hı hı.
Burada diyor ki kanun, olağanüstü durumlarda hakimin izniyle evlenilebilir.
Hı hı.
Maalesef olağanüstü durumlardan kastı da işte kişinin gebe kalması gibi.
Hı hı.
Ee, yani şöyle diyebilirim, toplumda
Hı hı.
Çok çelişkili. Yani o <coughs> maddeye değinme sebebim şu olacak.
Hı hı.
T C K'da bir yüz dördüncü madde var. Normalde çocukların cinsel istismarı düzenleniyor diğer maddelerde. yüz dördüncü maddede ayrıca on beş yaşını doldurmuş olmakla birlikte on sekiz yaşından küçük olan kişilerle e, cinsel ilişki suçunu düzenliyor.
Hı hı. Evet.
Burada diyor ki işte kişi on altı yaşında atıyorum. Rızası olsa fark etmiyor.
Kız, erkek fark etmiyor. Tamam.
Rızası olsa dahi e, birisiyle işte cinsel ilişkide bulunması birisinin ona karşı suç diyor.
Hı. Hı hı.
E, ama bu şununla çelişiyor mesela. İşte diyoruz ki olağanüstü evlenme yaşı on altı.
Evet.
Bu uygulamada da tartışmalı. Bazı doktrinde bazı yazarlar diyor ki kişi evlenmeyle ergin kılınmıştır. Artık hani o eşiyle girdiği cinsel ilişki suç barındırmaz diyor.
Hımm.
Ee, ama kanun lafzında on beş on sekiz yaş arası dediği için ve T C K'ya göre bu kişi hala çocuk.
Evet.
Başka bir suçtan çocuk olarak yargılanacak on sekizinden küçük olduğu için. Bir, bir, bir bakıma baktığımızda eşi dahi olsa suç kapsamına girmiş oluyor.
Hı hı.
Yani bu madde de ayrı çelişkiler barındırıyor. Ee, bu arada toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında da değinmek isterim. Biraz karıştırdım ama e, yine aynı, aynı kanun kapsamında e, mesela bir kadınla bir erkek bu suçu işlediğinde Yargıtay erkeği otomatik fail yapıyor.
Yo, yo, anlaşılır bence. Hı hı.
Bu da cinsiyet eşitliğine erkekler açısından aykırı.
Hı hı.
Kadın büyük olsa, kadın erkeği ikna etmiş olsa dahi evet, erkeği fail konumuna koyuyor.
Cinsel suç, değil mi? Hı hı.
Yani bu madde birçok açıdan tartışmalı.
Hı hı.
Benim de görüşüm şu şekilde, hani Birleşmiş Milletler'in, Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme'de amaç çocukları cinsel sömürüye karşı korumak.
Hı.
Bizim kanunumuz bu maddeyi aslında çocuğu cinsel sömürüden değil, e, diyor ki sen on beş yaşına gelmiş cinsel ilişkinin anlamını kavrayabilecek de olsan ben senin cinsel dokunulmazlığını koruyorum diyor.
Hı hı. Evet.
Bu aslında bizim erken cinsel ilişkiden koruyor.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Kanunun aslında amacı bu. Ama bir yandan da sen on altı yaşında bu kişinin on yedi yaşında evlenmesine izin veriyorsun.
Evet, çelişkili. O zaman izin vermesinler, değil mi?
Evet.
on altı yaşında evliliğe.
Evet. Yani benim de savunduğum şu.
yirmi beş yaşına kadar <laughs> evlenemesinler mesela.
Bu arada evet katılıyorum. Yani evlilik yaşı
Ergenlik yaşı zaten yirmi dört falan.
yani zaten on yedi olmamalı asla. Hadi on sekize çektin, on sekiz yaşının altından herkes çocuk.
Evet. Çocukluk bitiyor gibi. Çocukluğun bitiyor on sekizde bence.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Yani Birleşmiş Milletler Söz, Uluslararası Sözleşmelerde hepsinde yer alıyor. on sekiz yaşından küçüksen çocuksun.
Hı hı.
Sen yani evlenme yaşı dediğin gibi on sekizin de üstüne çıkmalı. Ve bu kanun maddesi ayrıca düzenlenmemeli. Kişiyi erken amaç kişiyi erken cinsel birliktelikten korumak değil, cinsel sömürüden korumak olmalı.
Evet. Hı. Doğru.
Yani bu çelişkiler ancak böyle giderilir.
Doğru.
Yani evlenme yaşının kesinlikle değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
En azından on sekiz yaş olmalı, değil mi?
Yani en kötü.
Evet.
Ya o en kötü ihtimal bence.
on altı, on beş olmuyor değil mi? Sanki öyle bir şey de vardı. on beş yaşta evlilik.
Ee, on altı on yedi var.
on altı on yedi. Değil mi?
Erginlik yaşı.
Doğru.
Aynen.
on sekiz yaş altında var. Peki mesleğinizin zorlukları, bir sen diyorum, bir siz diyorum.
<chuckles> Nasıl rahat ediyorsun?
Ben de hani alışkanlığım siz ya konuklara.
Aynen.
Biz de şimdi arkadaşım sana sen diyorum oradan.
Aynen.
Burada bir siz bir sen. Mesleğinin zorlukları var mı? Avukatlar <laughs> nasıldır?
<chuckles> Hayır, en eee, aynen.
<laughs> Orada bir espri yaptım da onu söylemeyeceğim şimdi. Genelde öyle derler ya.
Ama söyleyebilirim. Eee, mesleğimizle ilgili en büyük zorluk avukatların yalancı olmasına inanılması.
<chuckles>
Yani bu konuda da yaram çok derin.
Öyle misiniz? Yalancı mısınız?
Mesela ben ve çevrem, eee, en dürüst şekilde yapmaya çalışıyoruz gerçekten.
Hı hı.
Ama yüzümüze karşı şunu söyleyen bile oluyor bu arada. Avukat dediğin biraz işte düzenbaz olmalı falan. Hani sanki halkın hoşuna o gidiyor gibi.
Hımm.
Ama ben de şunu savunanlardanım. Eee, biz müvekkil avukat ilişkisi kuruyoruz ve bu ilişki güvene dayanmalı.
Evet.
Yani, eee, hasta doktor ilişkisi gibi nasıl güvene dayanıyorsa, yani o yüzden şöyle yani avukatlar yalancı değildir.
Hı hı.
Kanunun açığını bulur ya da uygulanması gereken kanun maddesini bulur ya da suçu hafifletici sebebi bulur.
Hı hı.
Eee, hukuk davalarında zaten öyle değil. Eee, yani savunmamız gereken şeyi savunuyoruz.
Hı hı. Şimdi herkesin savunulma hakkı var ya, işte katili de biri savunuyor, tecavüzcüyü de biri savunuyor.
Evet. Evet.
Oradan belki geliyor o yalancı işte, katili savunuyor gibi.
Hı hı.
<clears throat> Oradan mı geliyor acaba?
Yani bir algı var yıllardır ama kesinlikle bu algıya karşıyım ve öyle olduğunu düşünmüyorum. Kendi yaptığımdan da biliyorum.
Hı hı.
Eee, onun dışında zorlukları yani maalesef, eee, geçen günlerde gündeme de düştü.
Hı hı.
Bir meslektaşımız işte bunalımda intihara kalkıştı vesaire gibi.
Ha, evet. Hı hı.
Yani şöyle insanlarla iletişim kısmı zor bazen zorlayabiliyor. İşte maddi kısmı zorlayabiliyor. Az önce geliyor bu işi dürüst yapmak istiyorsan, eee, çok fazla paralar içinde yüzemiyorsun belki de onu kabul etmek lazım.
Hı hı. Evet.
Bence her meslekte öyle. Bu senin tercihin oluyor bir noktada. Böyle zorlukları var yani.
Güzel yanı var mı?
Eee, gü- güzel yanı bence hukukun <chuckles> güzel yanı da çok.
Güzellikleri? Adliye koridorları, cübbe. <chuckles>
Yani hukuk bitmeyen bir alan. Her geçen gün bir şey öğreniyoruz ve bunu üstadlarımız da söylüyor hani. Hala öğrendiklerim bitmiyor. Ee, birisi bir şey soruyor bir anda. Bakıyorsun ki aa bu hiç duymadığım bir sorun.
Hı hı.
Hani her an hiç duymadığın bir problemle karşılaşabilirsin ve onu araştırıp öğrenmek hissi, yeni bilgi edinme hissi çok güzel.
Hı hı.
Ee, az önceki zorluğa tekrar geleceğim.
Hı hı.
Çok sayıda meslektaşımız var şu an. Bu konuda sıkıntı çekebiliyoruz.
Evet.
Yeni bir sınav geldi ama nasıl olacak uygulamada bilmiyorum. Ee, ama dediğim gibi güzel yanı da çok. Yani o riskleri göze alıyorsak seçilebilir.
Hı hı. Aynı öğretmenlik gibi orada da o zaman bir yığılma mı var avukatlarda da? Çok fazla öğretmen var ya ülkede.
Evet, çok fazla avukat var.
Çok fazla avukat var gibi.
Yani herkesin tanıdığı bir avukat var, her ailede bir avukat var gibi bir ve çok olması e, sakınca, yani sakıncalı demeyeyim yanlış olur.
Evet, evet.
Ama çok olması onun özelliğini biraz maalesef yitiriyor öyle bir meslek.
Hı hı. Hımm.
Hani sanki daha az olmalı. Bu kadar erişebilir olmamalı.
Evet. İşte bölümlerle alakalı, açılan üniversite bölümleriyle alakalı.
Daha özel olmalı. Evet ve kontenjanları çok yüksek bizim fakültelerin.
Hı hı.
Yani hani bence sınavdan önce kontenjanlar düşürülmeliydi çok çok öncesinde. Her yerde fakülte açılmamalıydı.
Hı hı.
Yani şu an sınava bence çok geç kalındı.
Sınav, eee, ne?
E, hukuk mesleklerine giriş sınavı yapıldı.
Hı hı.
Hatta geçme oranı düşükmüş. Yanılmıyorsam yanlış bilgi vermeyeyim yüzde kırk üç gibi.
Hımm.
Yani ama dediğim gibi şu an bir etkisi olur mu? Sayı zaten çok. Sadece gelen kişiler azalıyor.
Evet, zaten. Bir süre belki durdurur gibi birkaç sene.
Evet.
Ondan sonra belki de kalkar sınav. <chuckles> Öyle zaten alışkınız, bir sınav gelir.
Öyle oluyor ya da formaliteye dönüyor.
Sınav gider. Evet.
Yani kolaylaştırıyorlar, herkes geçiyor.
Evet. Toplumda kadın olmak zaten çok zor. İnsan olmak da zor artık günümüze baktığımızda. Her gün kötü haberler var. İşte cinayet haberleri, kavga, şiddet. Nasıl yorumluyorsun bir avukat gözüyle baktığında?
Yine e, hep değiniyoruz toplum zihniyetiyle ilgili yaşadıklarımızda maalesef.
Hı hı.
E, bu ataerkil zihniyet değişmedikçe kadına şiddet normalleşiyor. Eşit görülmedikçe yine kadına şiddet normalleşiyor. Çocuk cinayetleri aynı şekilde.
Hı hı.
E, gündemde şu an var zaten. Ya mesela orada da şunu görüyoruz. E, erk, kız çocuğunun öldürülmesinde erkek çocuğunun korunması bile bana göre bir cinsiyetçilik barındırıyor.
Evet. Hı hı.
Ee, yine burada bir konuya daha değinmek istiyorum.
Tabii.
Gündemde olmayan bir cinayetimiz var aslında. Ee, iki bin yılında gerçekleşen Çağla Tuğaltay cinayeti.
Hı hı. O!
yirmi beş senedir çözümsüz bir cinayet. Ee, şu an en son avukat Ümit Altay gönüllü bir şekilde üstlendi.
Hı hı.
Kendisi e, dosyaya erişimi yok.
Hı hı.
Dosyada gizlilik kararı var. Ama bir dilekçe hazırlayıp savcılığa sundu. Bu cinayet bir şekilde arka planda kaldı. Ben aslında buradan onu da duyurmak istiyorum. Daha çok insanın ilgilenmesi, kamuoyu oluşturmak adına.
Hı hı.
Ee, Çağla beş Haziran iki bin günü evinde komşu anahtar, şöyle diyeyim, ailesinin anahtarı bıraktığı birisi tarafından evinde ölü bulundu.
Hı hı. A!
Anne o komşuyu arayıp kızına bakmasını rica etti ve bu şekilde yatağın üstünde ölü olarak bulundu ve tecavüz süsü verilmiş bir şekilde. Ama tecavüz bulgusu yok.
Hı hı.
İşte iç çamaşırı indirilmiş, üzeri açılmış bir şekilde bulunuyor.
Evet.
İlginç olan şu, evde herhangi bir yabancı D N A'ya rastlanılmıyor hiçbir şekilde. İşte dediğim gibi tecavüz bulgusu yok.
Hı hı.
Ama o zamandan beri hiçbir, e, yani evde te-, bir yabancı bir D N A'ya rastlanılmadığında ilk aile şüpheli bulunur.
Evet.
Ama o zamandan beridir hiçbir şekilde aile şüpheli bulun-, bulunulmamış.
Neden?
Yani hiç ba- bakmamışlar mı? Hiç şüphelenmemişler mi?
Yani şöyle, anne babanın düz bir şekilde ifadesi alınmış.
Hı.
Abinin Ünye'de okuduğu, okuduğu söyleniyor, öğrenci olduğu. Ve abi de Ünye'de deniliyor. Bu şekilde abinin ifadesi hiçbir şekilde alınmıyor.
Hı.
Yani bu mümkün olmaması gereken bir durum bir dosyada.
Evet.
Sen her türlü abi Ünye'deyse eğer bunu araştırırsın bir şekilde. Ee, ilginç olan da şu, bu zamana kadar abinin Ünye'de olduğuna dair H T S kayıtları var denildi aile tarafından.
Hı hı.
Ee, daha sonra bunun olmadığı ortaya çıktı.
Hı.
Ve şu an hani yani sürekli aileler, aileyle ilgili bir çelişkili durumlar mevcut. Ama bir şekilde de dosyaya erişim olmadığı için ispat da edemiyoruz gibi bir noktadayız. Şu an çok fazla bu konuyla ilgili YouTube'da çalışan insanlar var.
Evet.
Ama ben istiyorum ki hani daha çok duyulsun, hepimiz bir, bir şey yapalım.
Hı hı.
yirmi beş yıl geçmiş, şu an yeni bir delil bulması çok zor.
Evet.
Ancak tekrar ifadeler alınabilir. Bunun için mücadele ediyor Ümit Bey de. Ee, yani bu şekilde en azından bir çözüme ulaşabilir.
İlginç. Evet. İlginç gerçekten. Duymamıştım. Belki de duyduk da unuttum. O da olabilir. O kadar çok var ki böyle haberler.
Evet yani bu o dönemde benzer bir cinayet daha var. O daha çok duyulmuş. Hande Çinkitaş cinayeti. Belki duymuş olabilirsiniz.
Nasıl bir cinayet?
Ee, o da aynı şekilde baba kızını evde ölü buluyor ve son zamanlarda şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi birde olabilir, baba tutuklandı.
Hı hı. Hı.
Ee, sonra bir, bir beraat etti, dosya istinafa gitti, tekrar ceza aldı. Şu an ev hapsinde.
Hı hı.
Mesela aynı olay çok benzer, çok benzer yıllarda yine evde yabancı D N A yok.
Evet.
Baba ve üvey anneden şüphelenildi.
Hı hı.
Ee, babanın D N A izine rastlandı bıçak, bıçakta. Hani baktığımızda yeterli bir delil değil, şöyle değil suçlu demek için.
Hı hı.
Ee, adam diyor ki ben bu evde yaşıyorum, benim D N A'm çıkabilir.
Hı.
Aslında net bir şekilde ispat edemiyorsun. Ama yine kamuoyu vicdanından kaynaklı belli bir ceza aldı.
Evet.
Ee, o yüzden burada da aynısı olabilir. Yani yeni bir delil çıkmasa bile kişiler e, itiraf etmek durumunda kalabilir.
Olabilir.
Çünkü abinin Ünye'de olmadığı ispatlanabilir şu an hani. O zaman görüşüldüğü vesaire söyleniyor ama sadece her şey söylenti.
Hı.
Hukuki bir araştırma yapılmamış.
Evet. Bayağı da zaman geçmiş bir de.
Evet, o çok sıkıntılı ve
Ni- niye bu kadar uzuyor? <laughs> Yani o da zaten.
Çağla'yla ilgili şunu fark ettim, çok ilginç. Ee, bu cinayeti ben de rastgele bir şekilde duydum, e, sosyal medyadan.
Hı hı.
Duyan her kişi bu olayı bireyselleştiriyor. Yani herhangi bir olay gibi kalmıyor akıllarda.
Hı hı.
Çağla bizim için böyle bir kız kardeş gibi oldu ve e, hepimiz uğraşıyoruz bireysel olarak da, toplumsal olarak da.
Hı hı. Evet. İnşallah sonuçlanır bir şekilde.
Evet, yani bunu hani sizlerin de mesela araştırmasını çok isterim Çağla cinayetini.
Hı hı. Evet.
Hani bizim de yapabileceğimiz bir şey olursa.
Araştıracağım ben de. Hı hı.
Evet, toparlayalım istersen son olarak topluma, avukatlara neler söylemek istersin? Tavsiye olabilir genç adaylara, avukat adaylarına ya da kadın erkek <laughs> eşitsizliğiyle alakalı neler söylemek istersin?
Evet. Ee, <chuckles> Yani şunu söylemek istiyorum.
Eşit değilmiş gerçi de öyle bir sonuca vardık ya.
Bir e, faydasız ol, olacağını düşünmemeliyiz hiçbir şeyin.
Hı hı.
Ailemizde de olsa ufak bir yerden başlamalıyız. Dilde olur, anne babamızla konuşarak olur. Yani herkes kendi olduğu yerde bu değişimi başlatırsa genele bir şekilde yayılır. Ben kendim bunu yapmaya çalışıyorum. Hepimizin yaşadığımız evde kuşak farklılıkları oluyor. Bazen çok başka düşünebiliyorlar. Bunun açıklamasını yapıyorum. Şu şekilde eşitlikçi konuşmalıyız vesaire diyorum. Toplumda herkes kendi evinden başlayarak bu değişime yol açabilir. E, meslektaşlarıma gelince de az önce bahsettiğim gibi zorlukları olsa da hukuk çok güzel bir alan ve e, insanlara çok faydalı olabiliyoruz. O yüzden kesinlikle hani seven kişi için, yeni bir şeyler öğrenmeyi seven insanlar için tavsiye ediyorum her zaman.
Hı hı.
E, ve idealist, hani idealisti buysa bir insanın tabii ki de e, vazgeçmemeli zorluklarından.
Hı hı.
Çünkü her mesleğin zorluğu var. E, bunun dışında genel olarak bütün toplumdan, e, topluma şunu söylemek istiyorum. Bu aralar en çok takık olduğum kelime umut.
Umut.
Evet. Ee, yani umut hiçbir zaman bitmesin. Bunu söylemek istiyorum.
Evet, evet.
Bugün biraz da değişmez gibi konuştuk ama umut bizi ayakta tutan duygu. Ee, o yüzden söylemek istediğim her zaman umutlu olalım.
Hı hı.
Bu kadar.
Ha, çok teşekkür ederiz. İyi ki katıldın. Çok güzel bir söyleşi oldu benim adıma.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederiz. Evet, bu hafta programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.